Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Bugün yepyeni bir oyuna başlıyorum. Her zaman gibi Steam'de gezerken denk gelmiş olduğum bir oyun. Oyun nasıl diyeyim size, Inside'a benziyor. Yine bir çocuğuz. Ama bu sefer yanımızda bir yol arkadaşımız var. Bir oyuncağımız var. Oyunu şimdi ufak bir hikayesini okuyacağım. Steam'den baktım, Steam'de anlatılana. Oyun şöyle. Küçük Griffin bilinmeyen ve hiç de misafirperver olmayan bir dünyada kapana kısıldı ve güvenebileceği tek kişi arkadaşı oyuncak ayı Birly. Bulmacaları çözerek ve korkunç canavarlardan kaçarak çıktıkları bu yolculukta bu dünyada kabuslardan daha fazlası olduğunu keşfedecekler. Kısaca böyle yani biz tekiz yine her zamanki gibi. Yanımızda da oyuncak ayımız var. Ve birlikte bu dünyadan kurtulmaya çalışacağız. Hadi oyuna başlayalım. Oyunu bu arada cidden bilmiyorum, oynanış tarzını falan. Başlayalım bakalım nasıl olacak. Geçmiyorum bunları, izleyelim bakalım ne olacak. Ateş böceği. Ha, bu biziz. Gözlüğe bak lan, ne kadar büyük. Mas. O ne lan öyle? Hele bak. Altı parmağım var lan onun. Ha. Aa, tiplere bak. <laughs> Tatlış. Ha, bu zıplıyor. Space. Zıplamak için space. Ha, shift. Hay lan. Ana. Ben nasıl yakalandım? Ya abicim ilk oyundan olmaz ya. Ha, koşmak için shift'e bas. Ha, böyle sağa sola gidebiliyoruz. Tamam bak, ben az önce koşmuyordum.
Aa. Ayıcık çık oraya, ayıcık çık. Heh. Kapat onu. Oyun güzel bir oyuna benziyor ya. Ben şahsen yani şu an şu açıdan sevdim biraz. Ne yapacağız ki burada acaba? Ayıcık bizi bekle lan, nereye gidiyorsun? Seni alamıyor muyum ben ya? Gelsene buraya. Kapıyı kapatak ki arkamıza kimse gelmesin ya. Ha. Ha, böyle alabiliyoruz. Oy, gel gel. Olmadı bu sefer alacağız ya. Böyle yapacağız araba, dur. Gel bakayım. Ha. Ha, biz de buradan çıkacağız. Okey, anladım. Oyunun yani grafikleri hoş, tatlı ya. Hah, gel. Ha, bu ne? Ha, bu yavaş. Ben seni alamıyor muyum ya? Kucağıma falan alamıyor muyum ben seni? Gel bakayım. Alamıyoruz galiba. Bunu da alamıyormuşuz. Baltayı alsaydık en azından ya. İşimize yarardı balta. Çok belli aracı tutacağım zaten burada. Böyle ittireceğiz. Ayıcık bir yardım etsen valla. Yani o kadar iş yapıyorsun, tamam eyvallah da bana da yardım etmen gerekiyor yani bize. Sen çıkabilir misin oradan? Aa, oynayamıyorum oyunu. Çıkamıyorsun değil mi? Gel. Ses var. Bir şey çıkacak kesin ya. Ana. Bu arada buraları bilmiyorum. Ben ilk bir dakikasına falan dedim yani. Ay.
Nerelere giriyoruz biz ya? Ha, bura bizim oda galiba. Sanırsam ha, burası bizim odamızdı. Ne yapıyorsun lan sen? Ha, tamam bak. Al şunu. Şunu buraya takacağız. E şimdi ne yapacağız? Buranın ışığı yok oğlum. Buranın ışığı neyle açacağız? Kapkaranlık la bura. Bir fener mener yok mu ya? Ah, kırdık. Bu ışığı alamıyoruz galiba. Ayıcık bir şey mi yapsan sen de bize ya? Yardımcı olsan. Bunu takacağız sanırsam ya. Ya işte yani. Bu ne lan böyle? <laughs> Aa, ne güzel. İndiriyorum ustacım. Hoppa. <laughs> Gel. Bu da gitti. Gel. Örtebiliyor muyuz kapıyı geri? Ört. Hah. Ne olur ne olmaz değil mi? Yani her şeyle etkileşime geçmeye çalışıyorum ama bir şey çıkar diye belki. Ama burada bir şey yok sanırsam ya. Yok yok, devam. Ayrıca burada öyle bir şey var galiba ya. Ayrıca bir şey varsa söyle ya. Burada mı acaba?
Ha, bu kendi kendine oynuyor sanırsam ya. Gel. Gel gel buraya gel. Sana fırlatacağım ben. At onu ipi. Ha. Bunu anlamadım ama neyse hayırlısı. Ha şu an. Çıkmadan geri. Gel. İnme ne çıkması ya. Ha. Bura nereye yatak odası galiba burası da. Ama biz farklı bir dünyadayız. Kendi evimizde değiliz galiba. Aha. Bu kim lan? Ne oldu? Ayıcık neredesin? Ayıcık bizi yalnız bırakma lan. Buralarda bir şey yok galiba, etkileşime geçeceğim ya. Bir de tırmanacağız. Niye buraya çıkmıyor bu? Ha, yukarıda boşluk var da oraya çıkmıyor. Kuş var. Acaba bu kuş bir işimize yarar mı bizim ya? İleride ileride. Baksana bir şey yapamıyorum şu an burada. Allah Allah. Etkileşime geçebileceğim bir şey de yok burada. Allah Allah. Çıkmıyor buradan ya. Allah Allah. Niye çıkmıyor?
Bak kaldım burada. Ayıcık burada bizi bekliyor. Bir dakika dur. Nasıl yapıyorduk onu? Ayı bir şeyle komut yedik ya, neydi yapıyorduk lan? CTRL'de. Bu eğiliyor. Benim ayıcıya komut vermem gerekiyor. Vermiyor ama. Basıyorum vermiyor. Oğlum buraya geçmen lazım lan. Nasıl geçemiyorsun ya? Ayıcık. Ayıcığın oradan bir şey yapması gerekiyor galiba da ne yapacak? Ha demek de beri çıkmıyordu. Al işte. <laughs> Gel de sinir olma ya. Ha. İnşallah değerli bir şey değildir. Bizi beklemeden gittin ayıcık. Ya bir şey kırılmasın altımızda ya. Bir şey olacakmış gibi. Yeni kayıt noktası galiba. Allah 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 Allah. Öldün mü? Ayıcık nerede? Ayıcık. Ha buradasın. Beni bırakma. Bir saniye, oralarda geçemiyorsak oraları mı kapatacağız? Ne yapacağız?
Var ya, galiba şurada bir yerde bir şey var ya. Buraya tırmanacaksın diyor. İşareti görmedik ki biz. Hayır, çık oradan. Bak bunu kapatacağız herkesin. Ama etkileşime geçemiyorum onu da. Ayıcı alsak. Ayıcıya bir şey olmuyor. Bunu kaldıramıyorsun. Ayıcık bize yön gösteriyor galiba da. Biz onu yapamıyoruz. <laughs> Tamam oğlum, kesin oradaki vanayı kapatmamız gerek bizim. Ama vana kapatılmıyor. Ha. Etkileşime geçemiyorum vanayla falan. Yok. Ayıcıkla da bir şey yapamıyorum. Buna da bir şey yapamıyorum. Allah Allah. Ne yapacağız acaba burada ya? Ayıcık ne yapacağız? Anlat anlat. Bir şey de anlattın yok. Ha, buraya çökemiyoruz. Allah Allah. Allah Allah.
Buradan geçemiyoruz işte biz. Sıkıntı orada. Bizim bunları kapatmamız gerekiyor bir şekilde. Ama nasıl kapatacağız? Bak yine öleceğiz değil mi? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım şu an burada ya. Ayıcık çıkmıyor yukarı zaten. Yukarıya biz çıkacağız. Ha of. Aa! Kafayı yiyeceğim. Taşınma zaten dağıldı iyice. Kalk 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 kalk. Bir şeye bakacağım, pardon. Tekrar. Ha şey ama ya. Tamam. Left tamam, zıpla. Space var. Right. Burada bir şey de yapamıyoruz ki ya. Buna komut mu vereceğiz acaba biz? Komut da verilmiyor şu an. Yok, komut veremiyorum şu an ya. Buraya ittirilmiyor. Yok ama yine bu tarafa ittireceğiz. Kaldım burada. İttir bakayım. Bakın bunda etkileşime geçemiyorum ama geçemiyorum. Gördüğünüz gibi şey yapamıyorum. Ben de düştüm. Ah. Ya gel de sinir olma ya. Şimdi ne olacak? Bak acaba biz kutuyu mu açmamız gerekiyor bizim buradan? Ya çünkü orada bir şey var, çünkü o şeye bağlı, ışığa bağlı, oradan da o gazı kapatacağız sanırsam.
Ya az önce geçmedi. Yemin ederim. Bak. Bu oyun beni sinir etti şu an bak. Demikten beri bunu deniyorum. Yapmıyor, yapmıyor. Allah'ım ya. Bir defa mı tıklayacaktım acaba? Ben çift falan tıklıyordum çünkü o yüzden. Bak şu an kapattık. Aman. Gel ayıcık gel. Nereye geldik lan? Bura nere lan böyle? Doğalgaz zor attı mı? As. Ya yine mi sen ya? Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni la. Aa. Ya yaptım, yaptım, yaptım. Aa. Bomba oyunda sıkıntı var ya. Kardeşlerim odaya daldı. <laughs> O yüzden durdurdum. Şimdi buradan devam yine. Burası saldıracak canavar. Koş lan koş. Ya. Oyun 3 buna 3 boyutlu mu? 2 boyutlu değil ya. 3 boyutlu oyun aynen. Ya ben de gelemiyor sandım ya. Şimdi seni yukarı fırlatacağım, gel ayıcık. Gel gel. He zıplarsın zıplarsın gel. Hop. Ha. Gel hadi gel gidelim. Ha, yeni kayıt noktası. Burası nere lan? Ha buraya gidilmiyor zaten. Tamam biz buradan gideceğiz. Uy.
Bu komut vermişti, ben hala öğrenemedim ya, dur. Tamam, açıyoruz bunu. Geçsene oğlum. Ha, komut verirken space'e basacağım oğlum. Açıyorum şimdi, sağ tıka tıklıyorum, sonra buna basıyorum. Ha, git aç bakayım onu bir. Ha, yanınıza çağırıyoruz galiba böyle. Ama kapanıyor bu sefer. Geldi yine bizimki. Bak şimdi burada ne var? Ha, bir dakika. Tamam, dur şimdi. Gel gel, anladım. Şimdi biz ilk önce bunu açacağız, tamam mı? Gel ayıcık buraya. Sonra komut verelim buna. Oradan onu açacak. Biz de buradan bunu açacağız. Bir anda hızlı gitmemiz gerekecek oraya. Hadi git. Şimdi geliyoruz buraya. Tamam mı? Açalım bunu hemen. Sonra bu da bunu gidip açacak. Aç şunu. Bekleyeceğiz bunu açmasını.
Bekleyelim böyle, daha az olur. Şimdi olan açtı mı? Tamam. Bırak şimdi. Olmadı, bir saniye. Tamamen kapansın bir. Yanlış yaptım. Bir saniye ya da böyle olacak. Biz önce onu oradan açtıracağız. Ha, gelemez ki, nasıl gelecek? Yanımıza. Ha, tamam. Yine doğru yapmışım ya. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz eğer çok minnettarım. Görüşürüz. Bay bay.